Ee, onun fon müziği yoktur herhalde. Boş boş bakanlar kalemimin ucunda bir sen.
Tamam, sendeyiz o zaman.
Niye böyle bir zamanda? Niye böyle bir şehirde? Sapasağlam sanıyordum oysa tüm kırıklarımı içimde. Niye böyle bir zamanda? Niye böyle bir şehirde? Sapasağlam sanıyordum oysa tüm kırdıklarımı içimde. Kayboldum bahçelerinde, yürüdüm tüm patikalarını. İçtim suyundan bir damla, tadında sen vardın. Güneşin bir başka ısıttı, güzü yoktu mevsimlerinin. Daldım uykuya fark etmeden, içinde sen vardın. Oh, la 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 la. Oh, la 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 la. Birden <laughs> fark ettim. Kalemimin ucundaydı hissettiklerim. Kalemimin ucunda yoktan var ettiklerim. Kalemimin ucunda çoktan vazgeçtiklerim. Kalemimin ucunda bir sen. Oh. La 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 la. Bu kadar. Ben daha